Resmi nüfus 2,6 milyon olduğunu da hani göz önüne alırsak buradan şunu anlıyorum. İki kişiye bir araç düşüyor şu anda Antalya'da. Tabii bu da yüksek bir oran.
Oranın yüksekliği sadece istatistikte değil, yollarda da hissediliyor. Antalya'da geçen yıl Ocak-Eylül döneminde 1 milyon 202 bin 543 olan motorlu kara taşıtı sayısı 1 milyon 289 bin 312'ye yükseldi. Kent trafiğine son bir yılda 37.167 otomobil, 32.335 motosiklet eklendi.
Çok değil, sadece bundan birkaç yıl önce Antalya'da sadece işe gidiş ve işten dönüş saatlerinde trafik yoğunluğu yaşanırdı. Günümüzde ise durum değişti. O yoğunluk günün neredeyse tüm saatlerinde yaşanıyor. Haliyle de bir yerden bir yere gidiş çoğu zaman çileye dönüşüyor.
Antalya'daki araç sayısının artışının sebebi aslında Antalya'daki nüfus artışı. Dünyada baktığımızda kırsaldan hani kente doğru ciddi bir akım var ve Antalya'da yani bu nüfus artışından payına oldukça fazla bir insan nüfusu alıyor. Ve biz bunu ilk aşamada tabii ulaşımda hissediyoruz arabalarımıza bindiğimiz zaman.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Antalya'da son bir yılda trafiğe kayıtlı araç sayısı %7,21 oranında arttı. Farklı şehirlerden kente gelen araçları da düşününce bu sayı her geçen gün artıyor. Uzmanlarsa trafikteki sıkışıklığın önlenmesi için vatandaşların toplu taşımayı kullanmasını öneriyor.
Toplu taşıma özendirilmesi lazım. Hani kent içi alternatif ulaşım imkanlarının desteklenmesi lazım. Ulaşım güvenliğinin, enerji verimliliğinin, çevreyi koruma açısından çözüm imkanları getiren akıllı kent uygulamalarının Antalya'da hayata geçirilmesi lazım.
Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Okan Hançer, son yıllarda kullanımı artan elektrikli scooter ve bisikletlerin ulaşımı rahatlattığını söyledi. Altyapı eksikliği nedeniyle zaman zaman bu araçların trafikte sorunlara neden olduğuna işaret etti.
Scooter kent içi ulaşımı rahatlatılması için aslında doğru bir çözüm yolu ama bunu tabii kurallarını, kriterlerini, altyapısını sağlayarak uygulamamız lazım. Scooterların kullanım alanları bisiklet yolları ve 50 kilometreye kadar hız limiti olan yollar olarak hani belirlenmiştir ama şu anda vatandaşımız o noktada çok fazla bilgisi olduğunu düşünmüyorum. Bununla ilgili vatandaşın bilinçlendirilmesi gerekiyor belki.